Evet, benim güzel sıkı takipçilerim, Instagram ve Facebook'tan bana gelen istekler üzerine Nur'un Dikiş Evi'nde pratik dikiş kanalımda dikişe devam ediyoruz. Şimdi sizlere de bu videomda da bu güzel çocuklarınıza şirin eteğin dikiminin tarifini vereceğim. Evet, şimdi hemen yanıma mezromu, iğnelerimi ve sabunumu yanıma koyuyorum ve makasımı da ayarlıyor ve şimdi sıra geliyor çocuğumuzun kıyafetinden. Biz ne yapıyorduk? Bu kanalda pratik dikiş öğretiyorduk. Yani kendi kıyafetlerimizden, çocuklarımızın kıyafetlerinden her şeyi nasıl yapabileceğimizi gösteriyorum. Şimdi bakın, elimde benim küçük bir tişörtüm var. Diyeceksiniz ki eteği bununla nasıl dikeceksiniz? Hadi gelin göstereyim. Bakın şimdi elime mezremi alıyorum. Şimdi çocuğunuzun ölçüsünü aldığınızı düşünün. Şöyle yapalım belini. Şuradaki dörde bölüyoruz. Bakın bir videomda da bazen hızlı anlatırken ikiye bölüyoruz diyorum. Bunu unutmayın. Her zaman videolarımda olur da bir yanlışlıkla karşılaşırsanız dörde bölüyoruz. Neden? Önde iki tane, arkada iki tane, etek de olsa, bluz de olsa mezromuzu, belimizi, göğsümüzü ikiye değil dörde bölüyoruz. Şimdi hemen şöyle şurayı ölçerek ben hemen dörde burayı, evet belimizi şimdi otuz birden, bakın ben çocuklarda genelde altmış, ben altmıştan yapayım. Bu da altmış çünkü gördüğüm kadarıyla, çünkü tişört olduğu için biraz böyle esneme oluyor. Bakın altmış gördüğünüz gibi. Burasını nereden bildiniz diyeceksiniz. Şimdi bunu da işaretleyelim ve tarif edeyim. Bakın belinizi bulabilmeniz için çocuğunuzun omzundan, bakın çocuğunuzun omzundan tam belini buluyorsunuz. Bu bir tişört, tişörtler kalçaya kadar uzun olduğu için bu kısmı ölçmüyorum. Burası beliniz. Yani çocuğunuzun omzundan beline kadar ölçüyorsunuz. Belini de bulduktan sonra belimiz altmıştı. altmışı ne yapıyorum? dörde bölüyorum. Şimdi şu kısma şöyle ben göz kararıyla bir ilk önce altmışı işaretleyeyim. Şöyle bir işaretleme yapayım. Peki boy olarak nasıl ayarlayacaksınız? Onu yapalım. Şimdi çocuğunuzun, ben bunu çocuğunuz olarak görüyorum. Bakın bu e, elimdeki kalıbı çocuğunuzu ölçercesine kullanıyorum. Siz çocuğunuzu da ölçebilirsiniz belini. Belinden, belinden, çocuğunuzun belinden Dizine kadar, nereye kadar yapacaksanız, yani diz altı, diz üstü, dizinize ne kadar yapacaksanız boyunu, ben bu çocuğumuzun boyunu tahminen biliyorum. O yüzden şimdi burası kalçaya kadar olduğu için kalçadan sonra da çocuğumuzun şöyle otuz iki belini, belini otuz ikiden, bakın burayı neden bu şekilde yaptım onu da söyleyeyim. Ben şimdi bunu kıyafetten kullanacağım. Siz kumaşı da katlayıp dörde yapabilirsiniz. Ben elimdeki bir kıyafeti değerlendirmek amaçlı bunu bir çocuğa dikeceğim. Ve ön kısmında dikişi var. Hatta şimdi modelimizin üstünde de ortada dikiş var. Dikişsiz de yapabilirsiniz. Buraya sakın takılmayın. Kumaşınızı katladığınızda dikişsiz de olabilir. Benim burada zaten bu kıyafette dikiş vardı. Alt kısmı da kesmeyeceğim. Kullanmış olacağım. Eteği buraya denk getireceğim. Şimdi hemen otuz ikiyi bakın. Burasını dikilmiş olarak koyuyorum. Ben dikilmiş olarak, yani etek boyumu ayarlamış olarak burayı çiziyorum. İlk önce etek boyum önemli. Sonra da hemen belimi ne yapıyorduk? altmışı, bakın sizin seksen olabilir, elli olabilir, fark etmez. Çocuğunuzun belini hemen buraya işaretliyorum. Boydan yaptığım yere bakın boy olarak. Şimdi çocuklarda da olsa, bu büyüklerde de olsa, bakın bu yaptığım işlemi iyi takip edin. Şimdi büyüklerde şu kısımda kalça. Normalde büyüklerde yirmi santim ama bu çocuk olduğu için ben bunu şöyle on iki santimde belirleyeceğim kalça kısmını. Çünkü çocuklarda kalça boyu çok fazla olmaz. Şimdi boyun alt kısmına da boyun alt kısmına da ilk önce altmışı belimin, bakın belimin, belimin, bakın belimin kaç olduğu altmışı işaretliyorum aynı yere. Ama e, bayan arkadaşlarda bunu büyük bir genç kıza da yapabilirsiniz. Kalça biraz büyük olur. Kalça yani şuraya kadar gelir kalça yeri. Alt etek kısmı da kalçanın, bakın diyelim ki kalça buraya kadar geldi. Etek kısmını da aynı şekilde ayarlayın. Yani beldeki gibi ayarlamayın. Çan yapacaksanız, ama dar eteklerde içeriye doğru giriliyor. Bakın aynı bir videoda birçok şeyi tarif etmeye çalışıyorum. Buna çok dikkat edin. Şimdi belimizden burası altmıştı. Biraz çan yapacağım. Hafif, çok fazla değil. altı santim verdim. Bakın altı santim verdim. Belimden, belimden hemen şöyle çan bir şekilde verdiğim altı santime, evet çok fazla kaydırmışım. Ben cetvel kullanmıyorum. İlla evimizde cetvel yok. Biz dikiş yapamayız. Bu düşünceye kimse kapılmasın diye bütün arkadaşlara kolaylık olsun diye mezroyla bunları tarif etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda çok güzel bir eteğimizin hemen ne yaptık? Belini, boyunu ne yaptık? Kalça Belle beraber olmaz. Belden biraz büyük olur ve çan eteklerde belle yanından fazlalık yapılır ve altı santim verilir. Bunun gibi beş, dört daha fazla çan isteyenler biraz daha fazla verebilir. Biraz da yarım kiloşa dönmüş olur öyle olduğu zaman. Şimdi belden dikişli yapacaksanız buradan kesebilirsiniz bu modeli ama belden dikişli yapmayacaksanız. Hadi devam edelim. Şimdi bunun belini belirlemiştik. Bakın belini şurayı gördüğünüz gibi eteğimin üst kısmına belimi koyuyorum. Bakın şurası çok önemli. Burada yapacağınız işler o kadar kolay ve basit ki şimdi bakın. Burada bir kare oluşacak. Yani şöyle bir kare. Bu kola kadar girmeyecek. Bakın kola kadar girmeyecek. Ben ne kadar basit yapabilirseniz o kadar basitleştirmeye çalışıyorum. Şu kareyi düşünün. Kolunuzdan bakın kol oyuntusuna burayı da katlayın. Ne kadar kare yapacaksınız? Bakın şurada. Diyelim ki omuzdan şöyle baktığınızda şu kısım yaka kısmı, buradan aşağıya ölçebilirsiniz. Omuzdan karenizi ayarlayabilirsiniz. Yaka kısmından ayarlayabilirsiniz. Çocuğunuz yokken üstüne direkt yapabilirsiniz. Şöyle düşünün. Şöyle ben bir ayarlayayım. Şimdi diyelim ki bu da yok elinizde. Çocuğunuzun yukarıdan yaka kısmına kadar bir kare yeri, kol yerine kadar, bakın kol kısmı girmeyecek. Kol yerine kadar buradaki kareyi bu şekilde ölçerek ayarlayabilirsiniz. Şimdi kareyi de ayarladık. Bakın kareyi de ayarladık. Peki buradaki şimdi burası kavisli bir şekilde şöyle de döndürebilirsiniz. Bakın şu kısmı kavisli bir şekilde de döndürebilirsiniz. Bu kareyi ayrı kesip buradan bele de dikebilirsiniz. Bu etekte iki şekil yapılabilir. Ben şimdi şu an ikisini birden anlatmaya çalışıyorum. Ne yaptık? Şöyle hafif kavis. Burayı ne yaptık? Dediğimiz gibi ister yakadan ister omuzdan ama şu kol ayrıntısını bakın isterseniz kıyafeti koyarak kol ayrıntısını şu kısmı katlıyorsunuz. Kol ayrıntısının kalan yeri, bakın kalan yeri o kare olacak. Yani kola kadar girdiğinizde çok fazla kavis olur. Çok böyle kolun altına kadar o kare açılır. Bu kol oyuntusundan olmayacağı için ister çocuğunuzun yakasından ölçüp o kareyi belden hesap edebilirsiniz. İster bu şekilde bir tişörtünü, kıyafetini koyarak da bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, hadi gelin keselim. Ben şimdi eteğimizin aşağı kısmını değerlendirdiğim için ne yapıyorduk? Biz hep paylı kesiyorduk. Bunu sakın unutmayın.
Eteklerimiz, kıyafetlerimiz hangisi olursa olsun kestiğimiz kıyafette paysız asla kesim işlemi yapmayın. Çünkü pay bizim dikişte kullanacağımız çok önemli, bize faydası olan bir işlev. Yaptığınız işlevi paysız yaptığınızda bu sefer bu kare buraya kadar girmiş olur. Yani içeriye kadar girmiş olur. O da dikişinizde hatalı ve küçük, yani diktiğiniz kişiye küçük bir kıyafet dikmiş olursunuz. Bu payı yap, yapmamızın e, işlevi dikişte bu şekilde katlanacağı için bakın katlıyorsunuz ve ne oluyor? Burası karesi oluşuyor. Ama eğer payı vermediğinizde ne olur? Pay bu sefer içeride ve bu kareler küçülmüş olur. Hadi gelin şimdi eteğimizi açalım. Bakın arkalı önlü askılı bir eteğimiz, çocuğumuzun şöyle arkalı önlü eteğimizin işlevi çıkmış bulunmakta. Çok basit bir şekilde hemen pratik yola, ister katlı bir kumaşınız, ister benim gibi evde böyle bir kıyafetiniz var. Kıyafetinizi değerlendirmek istiyorsunuz, çocuğunuza kullanmak istiyorsunuz. Bu işlevi yapabilirsiniz. Şurada bakın ön her zaman için, ben bunu bir de arkadaki kıyafetten kestiğim için biz büyük insan bedenlerinde bunu unutmayın. Önler mutlaka arkadan büyük olur. Ama bu çocuk olduğu için şu kısmı, bakın şu kısmı, şuradaki kısmı birbirine denk yapın. Bu fazlalığı şöyle göstereyim. Bu benim çünkü ön büyük bir kişiye, bana ait bir kıyafet olduğu için etekte bunu ve ister bu yuvarlağı önlü arkalı beraber yapın. Ben şimdi bunu başka bir kıyafetten kestiğim için yaptım. Şimdi şunu da bu şekilde ister böyle yuvarlayarak arka ile birlikte yapın, ister arka ve önü de birleştirebilirsiniz. Evet, ben şimdi böyle çok güzel olmayacağı için bakın eteğimin de önünün de arkasının da beraber olması için şöyle katlıyorum. Çünkü hoş olmaz çocuk olduğu için. Hani büyüklerde olsa güzel durabilir ama arkayı da böyle yuvarlayacağım. Aynı şekilde dikim işlemine sokmak için evet tekrar şöyle yatırayım, göstereyim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Terslerini çeviriyorum. Düzleri içeriye alıyorum. Düzleri düzlere üst üste koyuyorum.
Ve hemen eteğimin yanlarına iğnelerimi yerleştiriyorum. Bakın keşke dikseydiniz demişler bir dar etek videomda. Bu iğnelediğim yer zaten makinede dikiş yapacağınız yer. Bununla ilgili o arkadaşımıza da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım, anlatmaya. Yani bazen e, hızlı bir şekilde birçok video çekebilmek için de bunu yapıyorum. Buradaki iğnelediğimiz yer bizim makina dikiş yerimiz. Yani makinadan ne yapıyoruz? İki yanları. Bakın iki yanları. Buraları değil. İki yanları makineden çekiyoruz. Evet, şimdi eteğimizin yan dikişlerini yaptım. O yuvarlak yerimizi de tamamlayabilmek için önlü arkayı eteğimizin kalan yarım kısımlarını da tamamladım. Şimdi eteğimizin düz kısmına çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi eteğimizin şu anda dikim tamamı yapılmış bulunmakta. Yani önü, yanları ve eteğini dikmiş bulunmaktayız. Şimdi kenar dikişlerimize geldi. Bunu da şu şekilde tarif edeceğim şimdi. İster bakın biye ile çevirebilirsiniz. Yani aynı buradaki kesim işlemini şu ön kısmı kısa bir şekilde yapıp parçayla dikip çevirebilirsiniz. Bu şekilde bakın bu şekilde de yanlarını hafif hafif çapraz dönerek bakın kumaşın kesim şekline göre ve iğnemizi de dikeceğimiz makine tarafına ayarlayarak, evet şöyle, sonra da eteğimizin askısını yaptıktan sonra eteğimizin işlemi tamamlanmış bulunmakta. Yani hep şunu söylüyorum, bakın işte iki yaş çocuk, üç yaş çocuk, dört yaş çocuk, hiç gerek yok. Kıyafetiniz veya çocuğunuzun bir tane bir kişinin ölçüsüyle bir tanesinin üç yaş üzeri bir ölçüyü alın. Bir dört yaş üzeri ölçü. Bunlar zaten birbirine çocuklar çok yakındır. iki, üç, dört yaşlarını birbirinden bir iki santim fazlalık yaparak da yapabilirsiniz. Hiçbir zaman kalıba ihtiyacınız yok. Ben kanalımda hep bunu anlatmaya çalışıyorum ama sürekli e, hala bana devam eden beden soruları geliyor. Bakın bu videomda benimle ilk kez karşılaşan arkadaşım. Ben pratik dikiş öğretiyorum. Evinizdeki kıyafetinizle üstünüze nasıl kıyafet dikebileceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Kalıba ihtiyacınız yok. Kalıp aramayın. Ama kalıplı dikiş dikmek istiyorsanız tabii ki kalıplar var. O tercih meselesidir, ona karışamam. Ama ben kanalımda direkt böyle evinizde oturduğunuz yerden kursa gitmeden pratik bir şekilde nasıl dikiş dikebilirsiniz onu tarif etmeye çalışıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iğneliyorum.
Böyle yuvarlak bir şekilde. Bu kısmı bakın, yan kısmı çaprazını düzgün bir şekilde tutun. Burayı şöyle şimdi çevirdiğimde bakın şöyle yandan şu kısımda bakın şöyle elinizle de şurada takılabilirsiniz. Şurayı elinizle de şu şekilde düzeltin. İlk iğnelediğinizde aa olmadı demeyin. Bazen el ütüsü denilir, bazen el dikişi denilir. Şu şekilde hareketle bu yan kısmı da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Evet, iğneleme işlemini tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi ne yapıyoruz? Artık makineden iğnelediğimiz yerleri bu şekilde dikiyorum. Yani katlamış oldum, kıvırmış olduğum, bakın önden de askıları yapmadan önce bu dikişimi yapıyorum ki sonra da askıları takacağım. Evet, ne yaptık? Eteğimizi iğnelediğimiz yerleri, kıvırdığımız yerleri makineden çekmiş bulunmaktayız. Şimdi eteğimiz bitti. Şimdi sıra geldi askılarını yapmaya. Bakın bunu da boyunu nasıl ölçersiniz? İster yaptığınız yerden, kıyafetten bakın koyduğunuz o ara yerden kalan yeri ölçerek yapabilirsiniz. İsterseniz çocuğunuzun iki omzunu buradaki yerinde kalan yere kıyafeti üstüne tuttuktan sonra kalan yeri ölçerek yapabilirsiniz. İsterseniz tişörtün üstünden yapmış olduğunuz, mesela şöyle düşünün. Şöyle tarif edeyim. Bakın diyelim ki şu kol boyu yeri. Biz nereye kadar yaptıysak, yani şu kol boyundan şöyle ayarlayayım. Durun. Belini ayarladım. Yanlış göstermiş olmayayım. Evet, belini. Yani buradan bakın, buradan şu bel kısmını yerleştirdiğimiz yerden kalan kısmı ölçerek de tişört üstünde de yapabilirsiniz. İsterseniz çocuğunuzun üzerinde ölçümünü yaparak da askı işlemini yapabilirsiniz. İsterseniz askıyı yaparken bu şekilde dikerek yapabilirsiniz. İsterseniz bakın bir kenarını kıvırıp şu kenarı da kıvırarak, hani üstten zorlanmayayım, iki taraflı çevirme işlemi yapmayayım istiyorsanız bakın karşı tarafı çevirdim, bu tarafı çevirdim, üstüne bindiriyorum. Bakın şu şekilde. Hemen buradan da şu kısımdan incecik, bakın bu kısımdan da makineden incecik dikiş dikiyorum. Uç kısımlarını çok sorun etmeyin. Zaten arkada diktiğinizde buraya dikildiğinde şurayı sülfüle yaptıktan sonra buraya dikiş girecek. O kadar fazla takılmayın çevirmesine. Ama yok, eğer ki ben düzgün olsun istiyorum diyorsanız burayı kıvırıp ondan sonra çevirme işlemini yapabilirsiniz. Şimdi ben askılarını dikeceğim.
Şimdi askılarımızın kenarlarından da diktik. Ne yapıyoruz? Artık askılarımızı hemen yerleştiriyorum. Ve askılarımı da diktikten sonra eteğimin işlevi bitmiş bulunmakta. Sizler de çocuklarınıza böyle güzel bu eteklerden rengarenk kumaşlar alarak çocuklarınıza dikebilirsiniz. Benim kanalım, benim, benimle ilk kez bu videoda karşılaşan arkadaşım, Pratik Dikiş kanalı, Nur'un Dikiş Evi olarak Instagram ve Facebook adreslerimden de bana ulaşarak takıldığınız yerleri, anlamadığınız yerleri bana sorabilirsiniz. Herkese gönülden bütün soru soranların hepsine elimden geldiğince dönüp cevap veriyorum. Sizler de YouTube kanalıma abone olup benimle beraber bu dikiş kanalımdaki bütün videoları izleyerek ve bundan sonraki çekeceğim videolarla da dikiş öğrenebilirsiniz. İzlemeye ve beni takip etmeye devam edin. Nur'un Dikiş Evi olarak bugün de sizlere bu güzel şirin eteğin dikiminin tarifini verdim. Hadi siz de çocuklarınıza hemen bu etekten birer tane dikin.